Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Nisan aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, Nisan ayı ilişkilerinizle ilgili önemli dönüşümler yaşayabileceğiniz ve parasal kaynaklarınızı gözden geçirip bazı yeni kararlar verebileceğiniz önemli etkiler barındırıyor. Evet, gezegeniniz Mars artık bu ay Kova burcunda. Satürn de Kova burcunda ilerlemeye başladı. İki tane malefik etki on birinci evinizde. Biraz sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, ait olduğunuz grupları sorgulayabileceğiniz, bu alanlarda bazı net kararlar alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Geleceğe ait yeni hedefler belirliyorsunuz. Belki birçok e, yeni proje gündemde ama bir yandan da eski şeyleri bitirmeniz, bazı arkadaşlıkları sona erdirmeniz, ait olduğunuz bazı gruplardan çıkmanız söz konusu. Evet, bu anlamda daha ciddi, daha radikal kararlar verebileceğiniz bir dönemdesiniz. Ay boyunca Merkür çok hızlı. Balık burcunda başlayacağız aya. Ay ortasında Koç burcunda, ardından Boğa burcuna geçecek Merkür. Dolayısıyla düşüncelerimiz çok hızlı, zihnimiz hızlı çalışıyor. Özellikle on üç Nisan ve sonrası kendimizle ilgili ve ilişkilerimizle ilgili yapmak istediğimiz konuları daha net bir şekilde ele alabilir, inisiyatif alabilir, kararlar verebiliriz ve ay ortasından sonra herhangi bir değer oluşturma, hayatımızda arzu ettiğimiz güvenli konularda, özellikle maddi manevi güvenlikle ilgili konularda daha istikrarlı olabileceğimiz bir döneme gireceğiz. Venüs hemen ayın başında İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs bu yıl yedi Ağustos'a kadar İkizler Burcu'nda olacak ve on üç Mayıs'la yirmi beş Haziran arasında da retro hareketi olacak. Bu önemli bir geçiş. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım sizler için. Şimdi bu videoda buna uzun bir zaman ayırmak istemiyorum. Lütfen Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki hareketi ve retrosu için hazırladığım videoyu Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalımdan izleyiniz. Evet, sekiz Nisan'da Terazi Burcu'nda bir dolunay var. Sevgili koçlar, tam karşıt burcunuzda, ilişki evinizde aydınlanma yaşıyorsunuz. Bu süre gelen ilişkileriniz için olabilir. Evliliğiniz, ortağınız, işbirlikleriniz, partneriniz, yakın bir arkadaşınız ya da herhangi bir sosyal oluşum içerisindeki pozisyonunuzla ilgili olabilir. Bir dönüşüm ve bir karar verme aşamasındayız. İlişkilerimizle ilgili geçtiğimiz Ekim ayını şöyle bir gözden geçirmekte fayda var sevgili koçlar. O dönemde başlamış ilişkiler, işbirlikleri, ortaklıklar ve benzeri konuların biraz daha olgunlaştığı, hatta bazı sonuçlarıyla da karşılaştığımız bir dönemdeyiz. Artık bitmesi gereken, tamamlanması gereken ilişki dinamiklerinizi de bu dolunayla beraber daha gerçekçi bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Veya bir aşamaya, bir aşamadan bir aşamaya geçmesi gereken bazı ilişkileriniz varsa, yani bir arkadaşlıktan bir özel işbirliğine ya da bir flört ilişkinizin evliliğe doğru gitme durumları olabilir. İşte bu dolunay yine evlilik ve ortaklıklarla da ilgili önemli kararlar vermek için sizin için çok önemli olacak ve dolunayı takip eden bir süre, süreç içerisinde önemli adımlar atabilirsiniz. Lütfen kişisel doğum haritalarınızı kontrol ediniz. on sekiz derece terazide meydana geliyor dolunay. Dolayısıyla güneş burcunuz, yükselen burcunuz on sekiz derece ve yakınlarındaysa, kişisel gezegenleriniz de özellikle öncü burçlardaysa bu dolunay etkisi bireysel olarak sizin için çok güçlü olabilir. Ee, yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Evet, dolunay ayın sekizinde ama üç gün öncesi ve üç gün sonrası aslında çok e, gündem oluşturacak gibi görünüyor. Ve ayın ortalarından itibaren artık Merkür'ün de sizin burcunuzda ilerliyor olması on bir Nisan'dan itibaren e, daha hızlı düşünmeniz, daha hızlı harekete geçmeniz, inisiyatif almanız, kararlar vermeniz yönünde de e, etkili olacak. Hem ticari ilişkileriniz açısından olsun, hem özel ilişkileriniz açısından olsun. Merkür burada sizi kararlı hale getirecek. Ayın ilk on günlük dönemi içerisinde kararsız kaldığınız konular, belirsizlik hissettiğiniz konular ayın on birinden sonra netleşmeye başlıyor. Artık e, söz söyleyip karar verip bir şekilde etrafınızdaki kişileri de ikna etme e, durumuna Merkür sayesinde ulaşabilirsiniz. Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki hareketi ay başından itibaren yakın çevre ilişkileriniz, özellikle akrabalarınız, kardeşleriniz, komşularınız, iş arkadaşlarınız, yani çevrenizle olan sosyal etkileşimleri arttırırken ay ortalarında bazı iş için ya da özel amaçlı e, uzun ya da kısa bazı böyle seyahatleri, gezileri gündeme getirebilir. Ama bunların eğitim için veya iş için olma olasılığı da biraz öne çıkıyor. Ya da bir ilişkiniz için, yani bir böyle bir kutlama için ya da bir nişan töreni için bir araya gelebilirsiniz. Sizin için ya da akrabalarınızla bağlantılı da olabilir bu seyahatler. Öyle bir kutlama, bir sosyal toplantı ama özellikle yakın çevrenizle bir arada olabileceğiniz, hoş etkileşimler içerisinde olabileceğiniz bir dönemi işaret ediyor. on dokuz Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçecek artık. Ayın on dokuzundan itibaren e, parasal konularda güvence arayışımız artıyor. Paraya ihtiyacımız da artabilir tabii ki e, ve bu bize daha fazla nasıl para kazanırım, kazandığım paraları nasıl değerlendiririm ya da ait bana ait olan yetenekleri, değerleri nasıl e, paraya dönüştürebilirim? Bu yönde düşünceleriniz öne çıkmaya başlayacak. Evet, güçlü insanlarla konuşmalarınız, görüşmeleriniz olabilir. Çünkü bu ay Jüpiter Plüto Oğlak Burcu'nda birleşecek onuncu evinizde. Bu özellikle e, otorite pozisyondaki kişiler, güçlü insanlar, bunlar aile büyükleriniz de olabilir ya da e, çalıştığınız ortamda üstleriniz, müdürünüz, amiriniz olabilir ya da toplum içerisinde böyle yetkili kişiler.
e, olabilir, devlet ve e, yasal merciler olabilir. Bu ay özellikle ayın onundan itibaren e, bu tarz kişilerle ya da kurumlarla daha fazla bir arada olmanız, görüşmeniz, yazışmanız, bazı böyle yazılı evrakların e, gündemde olması ya da fikir alışverişlerinin gündemde olması mümkün görünüyor. İhtiyacınız olan önemli destekleri fikirsel anlamda da evet bu e, güçlü, nüfuslu kişilerden, kurumlardan ay süresince aslında özellikle almanız mümkün görünüyor. Evet ve yirmi üç Nisan'da Boğa burcunda yeni ay doğuyor. Bu yeni ay para evinizde yeni olasılıklar getirecek. Yeni iş imkanları, yeni kazanç imkanları söz konusu olabilir. Boğa burcu istikrar, güven, huzur arayışınızı öne çıkarırken bunu da daha çok para konularında hayata geçirme yönünde sizi destekliyor. Kazançlarla ilgili ya da iş hayatınızla ilgili Venüs de İkizler Burcu'nda olduğu için biraz böyle ticari konular, eğitimden, eğitim sektörü ya da iletişimle ilgili bir sektörden para kazanç yolları, yani bunların olasılık dahilinde gündemde olması mümkün. Yeni girişimler, başlangıçlar için yirmi üç Nisan ve sonrası takip eden günlerde, özellikle yirmi yedi Nisan'dan sonra daha rahat harekete geçebilirsiniz. Adım atabilir, başlangıçlar yapabilirsiniz. Tabii ki bu, bu bir iş yeri açılımı, bir iş kurulumu da olabilir. Ee, ancak para evinizdeki bir yeni ay tabii ki bazı yatırımlar ya da bazı alışverişler ya da bazı harcamalar da gündeme getirebilir. Örneğin işte evlilik için bir harcama yapmanız gerekiyor. Ee, ya da bir işbirliği için bir yatırıma ihtiyacınız var. Ya da bir iş kurdunuz, bununla ilgili masraflar var. Eğitime başlayacaksınız ya da bir seyahat planınız var. Bununla ilgili yapılması gereken harcamalar var. İşte artık bütçenizin şöyle bir göz önüne geldiği, gelir gider dengenizin e, gündemde olduğu, harcamaların, alacakların, vereceklerin göz önüne alındığı bir süreçte olacağız. Özellikle ayın yirmi üçünden sonra ayın sonuna kadar olan dönem para konuları, bütçenizle ilgili konulara dikkat çekiyor. Evet, bu ay bazı arkadaşlık ilişkilerinizi bitirebilirsiniz dedik. Sosyal yaşamda bir vakıf üyesi olabilirsiniz, bir kulüp üyeliğiniz, bir dernek üyeliğiniz olabilir. Satürn ve Mars geçişi özellikle bu ay onları sorgulayabileceğinizi ve artık sizin için gerekliliği kalmamış bazı üyelikleri sona erdirebileceğinizin göstergesi ya da bazı arkadaş ilişkilerini sonlandırabilir, bazı gruplardan da çıkabilirsiniz. Yani bu tabii ki önümüzdeki dönemde sosyal çevrenizin yenilenmesi, yeni çevrelere girmek için de bir başlangıç niteliği taşıyor aslında. Bu ay özellikle Bu konularda daha ciddi, daha radikal kararlar almanız da mümkün görünüyor. Ayın on üçü, on dördü, on beşi özellikle bu üç gün aile üyelerinin, ebeveynleriniz ya da üstlerinizle ilgili ilişkilere dikkat edin. Biraz üzerinizde baskılar hissedebilirsiniz. Biraz böyle isyan etme, karşı gelme enerjisi de hissedebilirsiniz. Bunu iyi dengelemek gerekiyor. Eğer bitirmek istiyorsanız bazı ilişkilerinizi, artık yeni adımlar atmak, yeni çevrelere girmek, yeni iş bağlantıları kurmak istiyorsanız, evet, ayın on üçü ile on beşi arasındaki bu gökyüzü pozisyonu hayatınızda bir şeyleri sonlandırma, radikal kararlar verme, dönüşümler yaşamak için de sizin için çok önemli, itici bir güç de olabilir. Bunu bu dönüşümler için de tabii ki değerlendirebilirsiniz sevgili koçlar. Mutlu ve başarılı bir ay dilerim. Hoşça kalın. Sevgili astroloji severler, herkes için yeni astroloji eğitimimiz başlıyor. Siz de astroloji ile ilgileniyor, takip ediyor ve rehberliğinden yararlanıyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız sizi de eğitimlerimize bekliyoruz. Astrolojiye ilgi duyan, takip eden, rehberliğinden faydalanmak isteyen herkes temel ve orta seviye astroloji eğitimlerimize katılabilir. Temel ve orta seviye eğitimlerimizin ana amacı öncelikle sizin kendi kendinizin astroloğu olabilmenizi sağlamaktır. Eğitimlerimiz boyunca doğum haritanız üzerinde birebir çalışmalar yapılacağı için bu eğitimi tamamladığınızda doğum haritanızın tüm detaylarını, potansiyellerinizi ve yaşam amacınızı da öğrenmiş olacaksınız. Kendi kendinizin astroloğu olduktan sonra yakınlarınızın, ailenizin ve arkadaşlarınızın haritalarına bakarak onların da astroloğu olabilir, yaşamlarında rehberlik edebilirsiniz. Astroloji derslerimiz online platform üzerinde olacağı için dünyanın hangi şehrinde, hangi ülkesinde olursanız olun bilgisayar üzerinden eğitimlerimize canlı olarak katılabilirsiniz. Canlı katılamadığınız takdirde de yapılan dersler kaydedileceği için her zaman istediğiniz kadar dersleri tekrar izleme, takip etme imkanını bulabilirsiniz. iki bin on iki yılında bilinç okulu nokta com platformu üzerinde başladığımız online eğitimlerimiz her yıl düzenli olarak devam ediyor. Siz de bu yıl düzenleyeceğimiz eğitimimize katılabilir, öğrencilerimiz arasına girebilirsiniz. Tüm eğitimlerimiz ve dersler sırasındaki öğrencilerimizin harita incelemeleri tamamen benim tarafımdan yapılmaktadır. Astroloji eğitimimize katılmak istiyorsanız lütfen sıfır beş yüz yedi altı yüz yedi elli on yedi WhatsApp hattımıza isminiz ve doğum bilgilerinizle beraber mesaj atınız. Hemen size geri dönüş yapacağım.